Gülmek bile yasak olmuş. Ya gülemiyoruz abi. Yayında gülemiyoruz artık abi. Ya bana da kızdı abi. Şimdi onu geçelim. Yani ben çok gerçekten moralim bozuk. Şaka lan şaka. Bana ne amına. Gülün amına. Bizim chatte gülmek yasak değil arkadaşlar. Gülebilirsiniz. Aynen kanka. Aynen kanka. Ne yapayım kanka? <laughs> Güldüm. Yusuf'u banlayayım kanka. <laughs> Zabıta ne oluyor oğlum? Yine kimden mesaj geldi?
İçeride sana sövüyor.
Kim?
Erşen abi.
Niye lan?
Gelmeyeceğim diyor ya.
Nereye?
Şeyiyle oynayacakmış evde oturup. Ev boş ya.
<laughs>
Aytekin
Baksana sen gelmiyor musun Can?
Abi gelemem ben.
Niye?
Gelmiyorum abi, gerek yok abi. Ne soracaksın Ne yapacağız ki siz?
sadece?
Ne soracaksın Ne yapacağız ki siz?
sadece? Banka soyacağız oğlum.
Banka araba mı süreceğim sadece?
He.
Para tek bende toplanacak. Eğer tek mi kaçacağım abi, banka tek mi gireyim?
Yo, iki kişi gireceksiniz, iki kişi kaçacaksınız.
İki kişi gireceğiz, iki kişi kaçacağız.
Ha. Bu silah kaçırırken bir tane şey var ya, hani planımız var ya bizim Silah kaçırma.
Aynı plan.
Evet o.
Tamam. İki kişi gireceğiz, iki kişi kaçacağız.
İki kişi gireceksin, iki tane rehinen var. Rehinenin bir tanesini alıyorsun. İkisini de alıyorsun, para toplatıyorsun.
Tamam.
Başına silah doğrultuyorsun.
Tamam biliyorum abi, biliyorum.
Ya. Güzel bir yerim var aklımda. Hem kaçış olarak hem de SMG safe almak olarak oraya koyacağım yani onu.
Yani hatta şöyle bir şey yapabilirsin. SMG'yi arabaya koyup arabayı garaja bırakabilirsin direkt yani.
Evet işte öyle bir şeyler yapacağım. Yani SMG işteyse safe'te dursun, anladın mı? En kötü durumda yani. Elinde pistol var zaten, normalde kırık pistol kırılacak durumda. Onunla çatışırım en kötü.
Ersin abi.
Aynı şekilde.
Olmadı parayı sana veririm ama bir şey olursa bunların yanına dönerim abi, okey.
Efendim Ersin abi.
Sen de şöyle
Gel ama.
Geldim. Geldim. Bagajını oltayla şey bıraktım. Yan bıraktım, alırız onu.
tamam, Ya Luna Park'a geçeceğiz zaten direkt ben. Almamıza bile gerek yok. Ben otururum amına. Gel abi.
Dedim lavuğu.
Herkes aynı kombini mi yapalım yoksa farklı mı?
Yok ya, farklı.
Bir daha yap.
İsmini alabilir miyim?
Abi bu tırı da aldılar.
Peşime polis takıldı.
Ozan Can, Ozan herhangi bir zarar gördün mü?
Bu tırı aldılar.
Hayır. Ne oluyor?
Nasıl aldılar oğlum tırı ya?
Timiz sen.
Nasıl getirdiler? Aldılar
Gözümün önünde aldılar, götürdüler.
Evet,
Çektiler arka taraftan.
Biraz sesli konuşur musun?
Arkamdakini tır diyorsan onu çektiler.
Yok, önümdekini de çektiler en son getirdiğiniz.
Aç ve susuzum, ölmek üzereyim.
Evet, senin hikayeymiş kanka.
Tamam, bulun gelin, bulun gelin.
Abi, Tek duruyorum burada hani. Yapabileceğim bir şey yok.
Bilirim.
Baksam da.
Soyguncu Bey.
Direkt getir, okey.
Neredesin?
Bayak bayak öhö yap böyle, bayak öhö yap.
İsteklerinizi bize yaptırtabilmek için
<clears throat> Gel oğlum Atlas'ın yanına.
onlara ihtiyacınız var. Önceliklerinizi şaşırmayın beyefendi. Önceliğiniz sizin sağlığınız açısından rehineler. O yüzden rehinelere iyi davranın.
Bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi bu rehineye sıksam ne olur?
Efendim, operasyonla...
Senin ihmalkarlığın olmaz mı?
Aynen ama olur.
Hayır efendim, daha sonra size bu rehinelere ateş ettiğiniz için dava açılır, kamu davası.
Sert, sert. Peki sen de üçüncü sayfa haberlerine çıkarsın.
Sürüm sürüm sürünürsün. Hayır efendim, biz görevimizi layığıyla yerine getiriyoruz.
Başarısız bir operasyon diye. Ben burada rehineleri vurduktan sonra sen bana operasyon yapsan ne, operasyon yapmasan ne? Başarısız bir operasyon olur o.
Gerçekten öyle mi düşünüyorsun?
Evet.
Yani bence çok sakin ol ve önceliklerini tekrar düşün.
Alexan hoş geldin. Bu bayan niye Yeşilçam kadını? Çünkü paraları topluyorsun, okey? Şurada göreceksin zaten.
Tamamdır.
Herhangi bir hata yaparsan da vurursun.
Bak
Ben vurmam, ben vurmam, ben vurmam.
Adam.
Gel, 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 gel.
Ozan.
1000, 2000, 3000 desek buna, 4000, 5000. Burada 6000, en az bir 7000 oldu, 8000, 9000, 10000, 11000, 12000, 13000.
Abi çok iyi amına.
Maşallah maşallah.
Çok iyi karakter. Can.
Ozan Can.
Ona bir sokacağım.
Acele etmeyin çıkmak için bu arada Erşan abi.
Evet abi. Biraz
Biraz geçe bırakın.
Yeni karşı birazcık kritik yapacağım, düşünmem lazım. Birazcık düşünecek yanımdaki. Niye biliyor musun? Çünkü beyninin sadece sağ lobu çalışabiliyor. Beyin fonksiyonları birazcık küçük.
Niye?
Bana bak.
Hemen gel teslim al.
Senin şefin mefin yok mu, o gelsin.
Aa, izliyordu.
Beni yönlendirdiler.
O gelsin.
Sakin ol. Yavaş ol.
Raptor 2'de.
Geliyoruz. Sıkın. Kaç kaç kaç
Geçti bir, geçti bir, geçti bir.
Tarih bizde, tarih bizde.
Vurun onu, vurun onu.
Oo. Çıkıntı ne yapacağız?
Sıkacağız.
Oo, araç tutuyor. What the fuck?
Kaçamadık.
Abi plan şu.
Yukarı çıktı, yukarı çıktı. Dikkat edin, yukarı çıktı.
Ne yapıyoruz?
Sıkacağız da
Uzayın, yukarı çıktılar.
Okey,
Arkalayacaklar bizi. Çok dağıldılar. Sıkıntı gireriz. Neredesin?
Benim mekandayım. Grove'a gel.
Gel.
Oraya gelemem, şu an peşinde polis var.
Nerede? Sen
Kaç abi, kaç abi. Kaç abi. Kaç abi, ben oyalayacağım yukarıdan. Kaç. Ne yap net, kaç abi.
Kaç öleceğim ben? Geç geçme sen.
Bende birler. Raptor ben.
Ne yap net kaç abi? Kaç öleceğim ben? Geç geçme sen.
Bende birler. Raptor bende.
Abi merdiven tutsana. Merdiven tutsana.
Tamam. Kaçabiliriz mi?
Nerede olduğunu söyle.
Kaçamadık, kaçamadık. Ben şu an tepesindeyim.
Bir düştü, bir düştü, bir düştü.
Tamam. Tamam, çok
Bir tane
Can neredesiniz?
Benis'in tepesindeyiz. Benis'in tepesinde. Tamam geliyor, sakin sakin. Çabuk.
Dikkat, merdiven tutar mısın? Merdiven tutar mısın? Merdiven tarafına bak, ben öbür taraflara bakıyorum bakayım.
Alp. Benis'e doğru geliyorum.
Abi böyle sıkamıyor muyum abi? Abi. What the fuck? Sıkamıyorum abi böyle. Tıt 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 tıt. Enti yapacak bir şey. Tıt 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 tıt. Kanka.
Aracın lastiğini alacağım. Girme, inmeyin, inmeyin.
Hasan konuşuyor. Beyaz Masaklı olayla bağlantılı mı? Evet.
Olumlu.
Bölgeden uzaklaşıyordu.
Çatıda, çatıda şu an.
Diğerlerini arayın.
Diğerlerine görüş alacağız birazdan.
Niye indi ki?
Masakro'daki
indi.
Bir tane yaralıyı da al, uzaklaşalım. Aynı bölgeye tekrardan.
Para bizde, bilginiz olsun.
10.04. Benny's'in çevresini korumaya alacağız arkadaşlar. Herhangi birini oraya sokmuyoruz.
Anlaşıldı, ben merdivenleri tutuyorum.
Mevcut görünen tüm şahıslar yakalandı değil mi? Etkisiz hale getirildi.
10.04.
Tamam.
Tamam, yaralıları bir yere toplayalım.
Benny'se
Yok canım, ne gerek var?
Faruk Bey şöyle
Sol kol gelsin.
Çok şükür çok.
Hatıra.
Şimdi ayaklarımla seni boğmayayım mı?
Ananı sikeyim.
Öne atlayayım.
Canım sürsene karakolu, neyi bekliyorsun?
Bekleyin birazcık.
O kadar para verdik.
Sürme.
Ne yapıyorsunuz lan?
İyi, ne yapalım kardeş?
<laughs>
Sizi kurtarmaya gelelim dedik. Arkamda 5 tane polis çıktı anasını satayım.
Bir şey söyleyeceğim. O tıra kim çarptı? Tırı çarptılar mı tıra?
Bilmiyorum ki yani.
Tırın anasını ağlattılar. Tırın anasını ağlat.
Oha, ilk defa bu kadar çok zıpladım ha. Hiç düşmeden. Aha düştüm. <sighs> Ben keyif aldım ya. Diğer yazılanlar, çizilenler hiçbir şey umurumda değil. E gel. O zaman bana söz vereceksen git bana bir tane daha mor kart bul öyle baba.
Bulurum. Vallahi de bulurum, billahi de bulurum. Ha bak gör nasıl piyasaya düşüyor.
Hadi bakalım.
Bak gör. Bir mor kartın amına koyayım be. Herhalde bir mücevhere Atlas çık lan bu çabuk hadi.
<laughs> Baba mücevherin cezası da çok fazla değil bu arada.
Ben yürüyorum abi, bizimkiler sanki diyorsun babaanne ya. Sen diyorsun götünün arasını
Kocası geldi bıçakladı bizi. Eski kocası geldi bıçakladı bizi.
Bu şehirde ilk defa namus cinayeti görüyorum.
Evet.
Asiye Hanım siz misiniz?
Eski sevdalım diyelim.
Ben şemsiye düştü sandım, siz misiniz?
Evdeki perdeleri bulup doladım Tarafa.
kaç.
Ben şemsiye var sandım aranızda üstünde.
Teşekkürler amirim.
Çekilin.
Baksanıza şemsiye gibi duruyor.
Şemsiye değil. Kucucuğum. Kucucuğum.
Aa, bu sefer de köpek ısırdı.
Kucucuğum.
Aa, arkadaş biz gerdeğe giremeyecek miyiz?
Seni görmeden bu ne hallere
Biz gerdek.
Ev ev gerdek gerdek geziyor musunuz? Ne yapıyorsunuz?
Gerdek gecesine giremeyecek miyiz?
Kocama koca
Sokaktaki bütün evlerde gerdeğe girdiniz ya. Böyle şey mi olur?
Hepsi giremedik.
Girsek de kurtulsak artık. Evimin direği.
Ha, peki.
Ne oldu?
Eve giriyoruz. Ya belalısı çıkıyor ya köpek saldırıyor. Bir gerdeğe giremedik ya.
Daha önce hiç kuduz aşısı oldunuz mu?
Kuduz aşısı oldum 2 kere.
Ne zaman?
Geçenlerde de köpek ısırmıştı, o zaman olmuştum işte.
6 ay içerisinde mi yoksa?
Ha, 6 ay içerisinde.
Okey. Afiyet olsun.
Sağ ol Hüseyin'cim, nasılsın?
İyidir Erşen Bey, siz sormalı.
İyi, belalılarla uğraşıyor işte. Kadının belalısı çıktı.
Sen gerdek gecende böyle mi don giydin?
Vallahi çekmecede bunu buldum. <laughs>
Kahretsin seni ya.
Diyorum kızım, niye arıyorsun?
İyi, ben şeydeyiz de birazdan mesai dışına çıkınca ararım.
Sevgilim <laughs> Ahmet'e gel.
Yok daha kovalıyorum birilerini şu anda.
Kızım
Çatışmadayım.
Birazdan yakalarım, tamam. Aa!
Aman dikkat edin.
Tam sorun yok hayatım, iyiyim sorun yok.
Gel lan gel, beraber koşalım.
Tamam. Hadi öptüm güzelim, bay bay.
Alo.
Bay bay.
Sağ elim. Hazır mısın gece için? Tamam.
Tamam ben sağ elimle ananı sikeyim. Oğlum bana bir haller oluyor.
<laughs>
Bana bir haller oluyor. Ağzımda lokma var, lokma, lokmayı
Sana ne oldu abi? Bak o da canı kaçırdı bak. O da canı kaçırdı bak. O da canı kaçırdı. Bak o da canı kaçırdı bak.
Ağzımda lokma var, lokma.
Lokma mı? <laughs> Sana ne oldu oğlum Şükrü?
Aa, o da canı kaçırıyor.
Evet. Ya canın ya şey John.
Evet.
Hızlıca. Bekleme yapma ticari. Devam. Hop hop hop, bu taraf değil. Bu taraf.
Herkes soyunma odasına. Bütün birimler.
Orası biraz küçük değil mi şef?
Değil oğlum.
Beni bırak.
Şimdi size bir kıyafet ayarlayacağız.
Evet.
Bekleyin ben söyleyeceğim reyon numaralarını. Hepiniz onu giyeceksiniz.
Görüşürüz.
Ne oldu?
Ha, tamam. Orada bir üstünden geçmiş verdi.
İyi, sıkıntı yok. Biz Raptor'u düz duvara tırmandırıyoruz şu anda.
Hallettim hallettim.
Elektrik değdi bana, nereden değdiyse.
Atamadım.
Nasıl lan? Gel lan buraya. Adam elektrikte işlemiyor, kaç amına.